Sayın Divan, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, siyasi teşkilatımızın, siyasi partilerimizin çok değerli liderleri, üst bürokratları, Sayın Hazır'ın, Biga Lokanta Odası'nın çok kıymetli üyeleri. Hepiniz saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Heyecanıma yenik düştüm biraz, kusura bakmayın çünkü tarih tekerrürden ibarettir. 2022 15 Ocak'ta seçime girdim. Bugün 2026 15 Ocak. Aynı gün bayrağı yönetim kurulu arkadaşlarımdan Adnan kardeşime devredeceğiz Allah'ın izin verirse. Bugün aslında benim için çok anlamlı bir gün. Biz çünkü 2022 yılında 15 Ocak'ta bu sürece girdiğimizde kıymetli üyelerimize şu sözü verdik. Yani odanın vizyonu ve misyonuyla alakalı bir şeyler yapacağımızı, hepsini yerine getirdiğimiz için öncelikle kıymetli yönetim kuruluma, üst kuruluş başkanımız olan birlik başkanıma, federasyon başkanıma, diğer Biga'daki kurum kuruluş başkanlarıma hepsine canı gönülden çok teşekkür ederim. Biraz da böyle duygusalım çünkü hem özel bir gün, hem böyle çok kıymetli üyelerimi burada görüyor olmam. Benim açımdan şöyle söyleyeyim arkadaşlar, mevcut bir başkanınız olarak 4 yıldan beri hepinize hizmet ettim. Yönetim kurulu arkadaşlarıma beraber. Bilmeden, istemeden, küçüğüm ya da büyüğüm olan insanların kalbini kırdıysam canı gönülden şimdiden hepinizden özür diler. Hepinizin kalbinde yer almak isterim. Yönetim kurulu arkadaşlarıma da şimdiden Adnan arkadaşıma ve kurmuş olduğu listeye canı gönülden başarılar diler. Üstüne daha da çoğunu koyacağını temin ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Yeni seçilecek oda yönetim kurullarının gerekli görev ve yetkilerinin verilmesini genel kurulumuzun takdirlerine arz ederiz.
Teşekkür ederim. Değerli genel kurulu üyelerimiz, kanun doğrultusunda genel kurula sunulması gereken aylık ücretleri sizlere okuttuk. Bu madde üzerine söz almak isteyen üyemiz var mı? Olmadığına göre okutulduğu şekilde kabul eden, onaylayan üyeler lütfen işaret buyursunlar. Teşekkür ediyorum. Kabul etmeyen üyemiz var mı? Teşekkür ediyorum. Evet değerli genel kurulu üyelerimiz, aramızda çok değerli misafirlerimiz var. Teşekkür ederiz. Sayın Yönetim Kurulu.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, siyasi parti başkanlarım, tüm başkanlarım, tüm yönetim kurulu, Sayın Divan, Cumhurbaşkanım, kıymetli meslektaşlarım, değerli ustalarım, emekçi kardeşlerim, Biga'nın mutfağını, kültürünü ve tarihini temsil eden çok değerli yol arkadaşlarım. Bugün burada birlikte yürümeye karar verdiğimiz bir yolun başlangıcını yaşıyoruz. Bana bu onurlu görevi layık gören herkese teşekkür ediyorum. Bana emanet ettiğiniz bu görev benim için taşıyacağım bir sorumluluktur. Bu oda bir makam değil, bir hizmet yeridir. Biz lokantacılar alın teriyle kazanan, sabahın ilk ışıklarında gece vakitlerine kadar çalışan emekçileriyiz. Bu meslek emek ister, bu meslek yürek ister. İçinde bulunduğumuz mübarek Miraç Kandili'nde başta siz kıymetli meslektaşlarım olmak üzere ailelerimize, Biga'mıza, tüm İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Güveniniz için size çok teşekkür ediyorum. Allah bizleri mahcup etmesin inşallah. Saygılar sunuyorum.
Evet, Lokantacılar ve Köfteciler Esnaf Odamızın başkan adayı Sayın Adnan Akçe. Yönetim Kurulu asil üyeleri Hasan Canbaz, Hayri Tulnay, Sedat Tulnay, Erkan Aydoğdu, Ramazan Gören, İbrahim Yılmaz. Denetim Kurulu yedek üyelerini, asil üyelerini okuyorum. Ercan Tural, Ahmet Süha Avcı, Mihriban Göz. Yönetim Kurulu yedek üyelerini okuyorum. Hilmi Uysal, Mustafa Geçer, Ramazan Kurt, Cüneyt Güney, Tahsin Dağbaşı, Sercan Ak, İdris Kahraman. Denetim Kurulu yedek üyelerini okuyorum. Kamuran Arslan, Enes Erdem, Erdoğan Tekin. Bu arkadaşlara güçlü bir alkış rica ediyorum lütfen. Hayırlı uğurlu olsun.
Devam edelim. Fotoğrafını. Onur.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.